Şiir Saati'nin beşinci bölümünden herkese merhaba.
Merhaba değerli izleyiciler, nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Umarım herkes iyidir. Uzun bir aranın ardından benim hatam sonucunda sizleri geçen hafta şiir saatiyle buluşturamadık.
Umarım. Hemen anlatayım mı hatayı?
Hemen anlat, ben senden dinlemek istiyorum.
Geçen hafta biz lümpenleri çektik. Tabii ki Mesut Kafe'de. Büyük ihtimal bir bölümünü izlediğiniz şu anda. Biz orada telefonda hafıza kalmadığı için videoları siliyorduk. Fatih de hemen şiir saatini de silmiş. Aman ne gerek var deyip ar- aradan çıkartmış.
Ya öyle değildi. Yüksek gigabaytlı videoları siliyordum ben. Bir anda dedim ki ben zaten bunları bilgisayara atmıştım, sileyim. Sonra bir baktım ki atmamışım. Biraz ee, yalan oldu ama telafi edeceğiz.
Maalesef o yüzden şiir saati de gümbürtüye gitti. Evet, geçen hafta o yüzden paylaşamadık.
Bu güzel bir lümpenler size sunduğumuzu ve izleyenlerden gelen geri dönüşlerde çok keyif aldıklarını söyleyebilirim. Yani ne mutlu bize. Hani biz hiç ekstra bir şey katmadan tamamen olanı biraz hikayeleştirerek anlattık yani. Bizim lümpenlerin hikayesi biraz o. Hani iş lümpenlerden başladı, kendimize döndü. Neyse.
Aynen öyle.
Şimdi şiir saati
Evet, farklı bir şiir saati çekiyoruz. Farklı bir ortamdayız. Normalde Fatih'in odasına çekiyorduk şiir saatlerini.
benim küçük odamda çekiyorduk. Şimdi Kadir'in koskocaman salonuna geldik. Biraz da kamerayı dedik ki seyircilerimiz ağzımızın içine bakarak bizi izlemesinler. Biraz kamerayı uzaklaştırdık kıymetli izleyiciler.
Evet.
Hangi şiiri okuyacaksın?
Normalde Mesnevi'den okuyacaktım ama daha demin kendi yazdığın şiiri oku diye bir telaffuzda bulundun.
Evet.
O yüzden onu okumayı düşünüyorum.
Ama niye bulundum o telaffuz? Şimdi insanlar diyecek ki şeye dön, neden sonuç ilişkisi kurmamız lazım. Ben sana neden kendi yazdığın şiiri oku dedim. O sorunun cevabını vermen lazım.
Arkadaşlar ben Fatih'i beklerken Fatih'le sözleştiğimiz saatten birazcık daha geç başladık. Bu <laughs> Yok.
Yemin ediyorum milleti düşman edeceksin bana. Milleti bana düşman edeceksin.
Ya arkadaşlar hiç merak etmeyin, ben zaten bunu hesaplayarak ona göre gelip gidiyorum. Aslında Fatih'le dokuz diyorsak ben saat onda oraya gidiyorum ki hani saat onda buluşacağız zaten diyorum.
<laughs>
Bir saat erken söylüyorum.
Bakın çok sevdiğim insanlara geç kalırım. Bak çok sevdiğim insanlara geç kalırım ki çünkü geç kaldığımda ayrılmam da zor olur. Bir insana erken gidiyorsam ya da ne bileyim işte e, didaktik bir şekilde saatinde ya da saatinden önce yerindeysem bil ki onu görev olarak görüyorumdur.
Eyvallah.
Yani bu da benim e, kendi hayatımdan bir anekdot, bir ince not. Ama bunu izleyenler artık çözdü diyecek ki Allah kahretsin saatinde geldi kesin bizden nefret ediyor diyecek.
<laughs> Bu virajı da iyi kurtardın. Ne, <laughs> ne?
Güzel, güzel.
Güzel kurtardı. Evet arkadaşlar, şöyle anlatayım. Onu Fatih beklerken ben camın kenarına oturdum. Işıkları kapadım. Kendi halimi düşünüyordum. Daha sonra ister istemez doğaçlama sahneler canlandırmaya başladım kendi kendime. Bu ara ben seviyorum böyle şeyler yapmayı. Bunu yaparken karşıma bir anda bir karakter oturttum. Karakterle sohbet ederken karakter bana bir cümle söyledi. Tabii bunları hayal ederek yapıyorum. Karakter cümleyi söylediği zaman da ben kendi kendime bir şiir yazmaya başladım. O cümleye karşılık, yani cümlede bulaşıktı aslında. Hemen daha önceden yazdığım şiirler de aklıma geldi. Onun üzerine o anda kendi kendime bir şiir uydurdum.
O şiiri uydurduktan sonra tabii ki karakterle oynamaya devam ediyorum. Sahneyi bitirdim. Sahneyi bitirdikten sonra hemen dedim bunu not almalıyım. Çünkü bir tık hoşuma gitti. Tabii sahnede oynadığım gibi olmadı şiir. Çünkü hemen oynadıktan sonra oynadığım sözleri, cümleleri unutuyorum ben. Böyle çok fazla aklımda tutmuyorum doğaçlama yaptığım için. Bunun üzerine Fatih'e anlattım bu yaşadığım olayı. Dedim Fatih böyle bir şey yapmamız gerekiyor. Hatta böyle bir içeriğe de dönüştürebiliriz bunu diye. Böyle bir içerik yapmak istiyorum. Çünkü tiyatro yapmak istediğimi zaten biliyor.
Kesinlikle.
Bunun üzerine konuştuk. Fatih de o yüzden dedi ki şiir saatinde bu şiiri oku. Çünkü çok ben beğendim dedi. Farklı bir anısı var dedi. Ondan dolayı da bu akşam bulaşıkları okuyacağım. Peki sen ne okuyacaksın?
Ben ee, Yahya Kemal'den İstanbul'u anlatan başka bir tepeden Aziz İstanbul.
Güzel şiirdir.
Bu şiiri okuyacağım. E, çünkü bugün işte bu yayını çektiğimiz günün sabahında İstanbul'da deprem oldu. Yine biz böyle bir İstanbul karmaşa, e, o panik havasını yaşadık. Yani öyle bir şehir ki burası. Bir tarafta denizi, bir tarafta ormanı, bir tarafta tarihi eseri ama bir tarafta da o böyle iğrenç plazaları. Çok garip bir şehir. Yani İstanbul'un o korkusu, mutluluğu, yani birkaç duyguyu içinde barındıran bir şey ki geçen yayında da biliyorsun biz tam konuşurken arkadan bir o vapur sesi, martı sesi, yani muazzam bir olay.
Vapur sesi. Bir videoda çok güzel çıkmış.
Ben de dedim ki bugünün anlam ve önemini İstanbul üzerine çok düşündüm bugün. Onları da başka bir videoda belki konuşuruz.
Evet, Lümpenler'de konuşuruz.
Yahya Kemal Beyatlı'dan başka bir tepeden şiirini okuyacağım ama ben önce senin başlamanı istiyorum.
O zaman başlıyor.
Şiir saati başlıyor. Hadi bakalım.
Hemen açayım. Bulaşıklar. Bir bulaşık gibi hayat aslında. Tertemiz başlarız. Parlarız hatta. Göz kamaştırırız. Kimisi vitrininde saklar bizi. En kıymetlisiymiş gibi hissederiz. Sonra yavaş yavaş kullanırlar bizi. Kullandıklarının farkındayızdır aslında. Ama gene eskisi gibi olacağımızı düşünürüz. Kim en değerlisinden vazgeçer ki? İlk başta diğerlerinin yanına konuruz. Herkesten biriymişiz gibi hissettirirler. Ki hayatlarında olmaya devam edelim. Ola ki lazım olur, bir bardak suya ihtiyaç duyalım. Onlara bardak olalım. Sonra unutulmaya başlarız. Su içecek başka bardaklar bulmuşlardır. Bazen gelirler, gönlümüzü yaparlar. Bir bardak su içerler bizle. İşte o zaman yavaş yavaş çatlarız. Ama kimsenin umurunda olmayız. Daha sonra lavaboya bırakırlar bizi. Üzerimizden çok su geçer. Yarım kalan suları dökerler. Ama yıkamazlar. Geçmişle şimdinin arasına koca bir yığın bırakırlar.
İşte orada başlar bulaşıkların hikayesi. Hepsi kirlenmiş, hepsi kullanılmış, hepsi çatlamıştır. Ama kırılmamışlardır. Bu hayatta kırılmadan devam edebilmek için dayanmışlardır.
Gerçekten yine dinleyince şöyle kafamın içi bulaşık o, yani resmen bir tane çay bardağına iki göz bir ağız koydum ve onun sanki doğuşundan ölümüne, yani o bulaşık olana kadar ki hayatını hayal ettim. Hani ne zorluklarla oraya geldi insanlar. Çok ilginç bir, gerçekten muazzam bir hayal gücüyle çok e, gerçekçi dizelere sunulmuş bir şiir yani. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Yani yorumlarımızı en başta söylediğimiz için çok böyle senin de söyleyeceğin bir şey varsa tekrar dinleyebiliriz. Yoksa ben kendi şiirime geçiyorum.
Tabii ki seni dinleyelim.
<laughs> Biraz böyle despot gibi sordum, kendim cevapladım ama canım kardeşim alışkın. O zaman başka bir tepeden ne diyelim? Yahya Kemal diyelim efendim. Başlıyoruz. Bir başka tepeden. Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrüm oldukça gönül tahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer. Nice revnaklı şehirler görülür dünyada. Lakin efsunlu güzellikleri sensin yaratan. Yaşamıştır derim en hoş ve uzun rüyada, sen de çok yıl yaşayan, sen de ölen, sen de yatan. Kısa, kısa öz Yahya Kemal şiiri.
Ağzına sağlık. Ve-
Şimdi ben geçen bölümde biliyorsun sildiğim bölümde hatta çok eleştiri de yedik. Ee, şiirlerimi kız arkadaşımın lise zamanında oluşturduğu şiir defterinden seçiyorum. Şimdi ben e, bu şiirleri okurken insanlar soruyor işte nereden okuyorsun falan. Kadir de dedik yani buradan okuyayım. Kadir de çok etkilenmişti bundan. E, geçen bölümde ben teşekkür etmiştim kendisine. Ama tabii şimdi aynı samimiyet elbette ki var ama biraz e, tek tek evet <laughs> o, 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 o bölüm gitti.
Aa evet. O, o gitti. Orası gitti.
Biraz lincini de yedik e, ama çok kıymetli yol arkadaşıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. İkbal'e buradan çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Onun yazmış olduğu belki işte kaç dokuzuncu sınıf üç sene dört sene orada sekiz dokuz sene önce yazdığı şiir defteri maşallah gerçekten bir ansiklopedi gibi adeta. Her şiir var neredeyse. Oradan okuyorum, seçiyorum ve sizler için okuyorum. Bunu da söylemiş olalım.
Ben de sana böyle bir teşekkür ettiği için İkbal yengemize teşekkür ediyorum. Seni en azından edebiyata daha da çok bağladı.
Beni edebiyata daha çok bağladı. Ya biz bağlıydık da aslında işte. <laughs> İşin gırgır şamatası oldu. Yine çok güldük. Yine güzel bir şiir saatini geride bıraktık.
Evet.
O zaman bir başka şiir saatinde görüşünceye dek hoşça kalın.
Yine görüşmek üzere.